Konuya girmeden önce sizlere Siyonistlerin kurdukları 5 aileden oluşan Yahudi protokolünün 10 nolu protokol konuşmasındaki şu sözlerden bahsetmek istiyorum. Eğer Yahudi olmayanlar zamanı gelmeden onlara oynadığımız oyunları çözerlerse onların silahlı ayaklanma çıkaracakları ya da anarşist oldukları ile ilgili yalan bilgiler yaymalıyız ve böylece baş kaldıranların başını ezmeliyiz. 18 nolu protokol konuşmasında ise şu sözler geçer. Yahudi olmayan kral ve devlet başkanları eğer istediklerimizi yapmazlarsa suikast ile yok edilmelidir. Sanırım bu sözler hem Sultan Abdülaziz'in neden öldürüldüğünü hem de Sultan II. Abdülhamit'in neden 31 Mart'ta tahttan indirildiğini gayet açık bir şekilde anlatıyor. Yabancı güçlerin emrinde olan Osmanlı'nın içindeki hainler Yahudilerden aldıkları emirle Sultan Abdülaziz'i meşrutiyeti ilan etmediği ve kendilerine hizmet etmediği için tahttan indirmek istemişti. Osmanlı'yı parçalayıp topraklarımızı bölüşmek isteyen yabancı güçler önlerindeki engelleri bir bir kaldırmak istiyordu. Bu planla tahta Abdülaziz yerine meşrutiyet sözü veren 5. Murat'ı geçireceklerdi. Abdülaziz tahttan indirilip Feriye Sarayı'nda tutulurken içeriye iki hain girmişti. Abdülaziz'in bileklerini kesmişlerdi. Bu şekilde iki bileği de kesilen Abdülaziz'e intihar süsü vererek olayın üstünü örtmüşlerdi. Abdülaziz'in ardından tahta geçen 5. Murat ise bir süre sonra akli dengesinin yerinde olmadığı gerekçesiyle tahttan inmişti. Yerine Sultan II. Abdülhamit geçmişti ve geçtiği sırada tahta kalmak için meşrutiyeti ilan etmeliydi. Ardından çok sıkı siyasi tecrübesi ve devlet terbiyesi almış olan Sultan Abdülhamit, Dolmabahçe Sarayı'nın artık yabancı güçlerin kontrolünde olduğunun farkına vardıktan sonra Yıldız Sarayı'nda devleti idare etmek istemişti ve bu sayede hem yabancı devletlerin baskısından kurtulup devletin ömrünü bir 30 yıl daha uzatacaktı, hem de güvendiği kişiler ile kendi Yıldız Teşkilatı'nı kuracaktı. Yahudiler Sultan Abdülhamit'in kendilerine karşı geldiğini anlayınca tahttan indirmek için ellerinden geleni yaptılar ve Abdülhamit'e çeşitli suikastler düzenlemek için harekete geçtiler. Tarih 1900'e geldiğinde 2. Abdülhamit Han'ı indirmek için her türlü yolu deneyen dış güçler Paris'te yayınlanan Pro-Armenian gazetesinin 5 Şubat ve 30 Mart 1904 tarihli sayılarında İstanbul'da bir eylem yapacaklarını, sultana suikast düzenleyeceklerini saraya iletmişti. Fakat o dönemlerde birçok eylemler düzenlendiği için basit bir olay olarak düşünülmüştü.
Amaçları Sultan Abdülhamit Han'ı öldürüp Osmanlı Devleti'nde kargaşaya yol açmaktı. Böylece Avrupalı devletler Ermenistan adında bir devlet kuracaklardı. Suikasti düzenlemek için Rus Ermenisi olan Mikaelyan birkaç defa Abdülhamit Han'ın selamlık törenlerine giderek araştırmalar yaptı. Maksat Sultan Abdülhamit'e yapılacak suikastin yerini tespit etmekti. Padişah selamlıktan geçerken üzerine bomba atmayı düşündü. Fakat yol kumlu olduğu için patlamayacağını hesap ederek başka bir yol denedi ve en sonunda Mikaelyan padişahı nasıl öldüreceğini bulmuştu. Cuma selamlığında padişahın Yıldız Camii'nden aracına geçişi 1,5-2 dakika arasında sürüyordu. Bunu haftalardır test etmişti. Mikaelyan yabancı at arabalarının arasında bomba yüklü olan aracını koyarak kimi kaynaklara göre 80, kimi kaynaklara göre 120 kilo patlayıcı ve demir sandıklarla desteklenmiş aracı sultanın arabasının yakınlarına koyup patlatacaktı ve ortalık kıyamet alanına dönecekti. Mikaelyan şimdi tek eksiği faytonuna yerleştirecek atlardı. Onları da Kel Hasan Efendi'den temin etmişti. Fakat Kel Hasan Efendi atlarının bu amaç üzerine kullanılacağını bilememişti ve sonunda bomba yüklü araç sultanı selamlamak için Yıldız Camii'ne gelen insanların ve arabaların arasına konulmuştu. Saat ayarlanmıştı. Artık her şey hazırdı. Sultan namaz bitiminde kapıda görüldü ve arabasına doğru yürüyecekken camiden çıkan Şeyhülislam Cemalettin Efendi ile sohbete daldı. Tam bu sırada ayarlanmış olan bomba yüklü at arabası büyük bir gürültüyle patlamış, yer gök sarsılmıştı. Uçuşan araba parçaları, insan kolları, bacakları, atların uzuvları her yere dağılmış, paramparça olmuştu. Askeri erkan ve siviller aceleyle sığınacak yer ararken bir tek kişi dimdik durmakta, olup biteni kavramaya çalışmaktaydı. Sonuç ise oldukça korkunçtu. Suikaste 26 ölü ve 58 yaralı olmuştu. Korkusundan kılıcını düşüren sultanın yaveri ise Abdülhamit'in dikkatini çekmiş, Yıldız Sarayı'na geldiğinde ise yabancı elçileriyle yaklaşık yarım saatlik görüşme yaptıktan sonra bir buyruk ile kılıcını düşüren yaveri mahiyetimde görmek istemem, Trablus'a sürgüne gidecek demiştir. Olaylardan sonra suikaste işbirliği yapanlardan Edward Joris yakalanır. Diğerlerinin birçoğu ise birkaç gün içinde yurt dışına çıkarak gitmiştir. Joris'e idam kararı verilir fakat Abdülhamit Han onu affeder. Hapishaneden saraya getirilir. Abdülhamit Han Joris'in cebine 500 altın koyup ajan olarak Avrupa'ya gönderir.
Tahsin Paşa'nın ifade ettiğine göre Joris Avrupa'dan haber alma konusunda çok faydalı olmuştur. Önemli raporları Abdülhamit'e getirmiştir. Suikastı hazırlayanların elebaşı Kristofor Mikaelyan ise bomba denemelerinde parçalanarak ölmüştür. Velhasıl Abdülhamit suikastı öldürülseydi hepsi amacına ulaşacaktı. Ermeni katil örgütler zulüm ile kendi devletini kuracak, Siyonistler Büyük İsrail'in önündeki engeli kaldırmış olacak. Fransızlar Afrika ve Orta Doğu'daki kimi ülkeleri kolaylıkla sömürebilecek. Rusya Asya hakimiyetini güçlendirip Doğu Anadolu'dan sıcak denizlere inecek. İngilizler ise Orta Doğu'nun petrollerini kolaylıkla alabilecekti. Bu suikastin başarısız olmasından sonra şair olarak tanıdığımız fakat bir yandan da hain olduğu anlaşılan Tevfik Fikret, Bir Lahzai Tahur, Bir Anlık Gecikme adlı şiirinde Ermenilere şu dizeleri yazmıştır. Ey şanlı avcı, damını bihude kurmadın, attın. Fakat yazık ki, yazıklar ki vuramadın. Bir halkı çiğnemekle bugün eğlenen deni, bir lahzai tahura medyum bu keyfini. Yani günümüz Türkçesiyle anlaşılacağı üzere ey şanlı avcı, tuzağını boş yere kurmadın, attın ama yazıklar olsun ki isabet ettiremedin. Büsbütün halkı ezmekle keyif alan alçak bu keyfini bir anlık gecikmeye borçlu demek istemiştir. Sadece bu kadarla kalmamış, Tevfik Fikret Tarihi Kadim manzumesinde Kur'an'a dair şu beyitleri yazmıştır. Yırtılır ey kitabı köhne yarın, makteli fikr olan sahifelerin. Günümüz Türkçesiyle ey köhnemiş kitap, düşünceleri katleden sayfaların bir gün yırtılır demek istediği anlaşılmıştır. Daha sonraki dönemlerde asıl ismi Mehmet Tevfik olan Tevfik Fikret, yaptıklarından pişman olmuş ve Abdülhamit hakkındaki hücumlarını Rücu şiirinde geri almıştır.